Zaten ölüyüm. Düşünüyorum. Yaklaşık artık ne kadar süredir düşünüyorum onu bile bilmiyorum. Birkaç milyon yıl mı? Artık önemi yok gerçi. Zaman sonsuzluktayken anlamsız. Anlatılacak pek fazla bir hikaye yok. Evde oturuyordum. Sonra göğsüme bir ağrı girdi ve düşünüyordum. İlk başta sadece çığlık attım ve kemiklerimin zeminde parçalanmasını bekledim. Öyle bir şey olmadı. Birkaç gün sonra farkına vardım ki bu benim sonum olmayabilirdi. Yanlış hiçbir şey yapmadım. Doğru bir şey de yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ancak yine de düşünüyorum. Düştüğüm yerin bomboş karanlığından başka bir şey görmüyorum. Kulaklarımın yanından geçen havanın vızlaması dışında hiçbir şey duymuyorum. Sanırım aşağıda hava var. Orası her neresiyse. Çürüyüp solan bedenim dışında hiçbir koku almıyorum. Derimin çatlayıp kırıldığını, bazı parçalarımın kopup düştüğünü, yerin hiçliğine karıştığımı hissedebiliyorum. Acıya alıştım. Sanırım hiçliğin sonsuzluğundan daha ilgi çekici olduğu için. Bağırmak mı? Bir veya iki yüzyıldan sonra pes ettim. Anlamı yok. Yapacak başka bir şey de yok. Belki bir gün ölürüm. Aşağıda beni bekleyen şey bundan daha iyi olmalı. Gerçekten de beni bu noktada en çok korkutan şeyse zaten ölmüş olmam.